Merhaba gençler, kaldığımız yerden devam edelim hızlıca. Bakın, bundan önceki videolarda dolaşım sisteminde temel eleman, temel organımız olan kalpten bahsettik. Yani kalbin genel yapısından bahsettik. Şimdi kalp aslında bir pompa görevi görüyor. Ne yapıyor? Vücudumuzda kirlenmiş olan kanı topluyor. Bu kirli kanı temizlenmek üzere akciğerlere gönderiyordu. Akciğerlerde temizlenen kanı tekrar kalp vücuda dağıtıyordu. İşin özü, mekanizması buydu. Şimdi bizler kapalı dolaşım sistemine sahip canlılarız. Yani bizlerde kan tamamen damarlar içerisinde taşınacak. Kalpten çıktıktan sonra vücudu damarlar, borucuklar sistemiyle devam ediyor. İşte biz bu videomuzda kan damarları neler? Kan damarlarının çeşitleri ve birbirleriyle farklılıkları, benzerlikleri vesaire, çapları, hızları, bunlardan bahsedeceğiz. Ama ben burada bu videoda videoları uzun tutmayacağım, kısa olsun diye. Şu anda sadece kan damarlarının genel yapısından bahsedip videoyu bitireceğim. Bakın şimdi 3 tip kan damarı var dolaşım sisteminde. Biz dolaşım sisteminde 1 dedik kalp, 2 damarlar, 3 kan. Yani bunları sırayla göreceğiz. Kalp bitti, sıra damarlarda. Bakın kan damarlarından bir atar damar var bilmemiz gereken. Toplar damar ve kılcal damar. Şimdi atar damarlara arter adı da verilir. Toplar damarlara ven denir. Venler dendiği zaman da ven, vena, bunlar hep aynı isimlerdir. Kılcal damara da kapiller denir. İnce olduğundan dolayı bu isimler verilmiş. Tamam mı? Bakın atar damarın mantığı şu. Kalpten çıktı. Kalpten çıkan damar atar damardır. Şimdi mesela akciğere sağ karıncıkta kirli kan giderken akciğer atar damarıyla gidiyordu. Sol taraftaki temiz kan vücuda dağılırken aortta gidiyordu. Yani ana atar damarla dağılıyordu. Ve şunu unutmayın. Şimdi atar damarlar isimlendirilirken gittiği organın adına göre isimlendirilir. Yani mesela eğer ben size bakın böbrek atar damarı, atar damarı dediysem şunu bilirsiniz. Yani böbreğe kan gitti. Bakın böbrek. Böbreğe ne geldi? Atar damardan temiz kan. Eğer vücuttan, yani böbrekten toplanan kirli kan ise, yani toplar damara böbrek toplar damarı diyoruz. Yani demek ki atar ve toplar damarlar gittiği organa göre isimlendirilecek. Bu aklınızın bir köşesinde kalsın. Kılcal damarlarda ise daha sonra ileride anlatacağım. Bizim için önemli olan madde alışverişi.
Şimdi biz ne dedik? Vücudumuzdaki her bir hücre gerekli olan besin, oksijen ve mineralleri kılcal damarlar vasıtasıyla, kılcal damarlar ince olduğu için besin ve oksijeni bırakacak dokuya, doku sıvısına ve hücrelere bu doku sıvısından ihtiyacı olan besinleri, mineralleri, oksijeni bünyesine almış olacak. Bunu kılcal damarlarda Starling hipotezini anlatırken detayını ineceğim. Şimdilik sadece kılcal damar eşittir madde alışverişi olduğunu bilirseniz bizim için şu anda bu yeterli. Bunun detayını ineceğim. Tamam mı? Bakın, atar damar, toplar damar, kılcal damar. Şimdi bunlardan kırmızı olan temiz kan taşıyordu. Temiz kanın taşıdığı atar damar. Bakın, mavi olan kirli kan, toplar damar. Ve atar ve toplar damar arasında bulunan da şu yapıda kılcal damar. Biraz sonra notları ekleyeceğim. Bakın, atar damar temiz kan taşır genellikle. Ama sorularda size atar damar kesinlikle temiz kan ifadesini görürseniz bir durun. Birazdan aşağıda not yazacağım. Neden? Bakın, akciğer atar damarda, akciğerdeki yani akciğere gönderilen atar damarda kirli kan bulunuyordu. Değil mi? Bakın, atar damar temiz kan bulundurur. Bakın, genellikle temiz kan, değil mi? Temiz kan bulundurur. Alta not yazacağım da şimdi ne yazacağım? İstisnası ne hocam? İstisnası akciğer atar damar. Atar damar. Bakın, akciğer atar damarı kirli kanca zengindir. Kirli kan bulundurur. Niye hocam? Ya mantığını düşünün. Akciğerlerde biz nefes aldığımız zaman temiz temiz oksijeni alıyoruz. Şimdi vücudumuzda karbondioksitçe zengin olan, karbondioksitçe kirlenmiş olan kanı temizlenmek için nefes alıp verdiğimiz akciğerlere gönderiyoruz. Akciğerlere giden kan, yani akciğer atar damarından taşınan kan kirli kandır. Akciğerlerde nefes aldığımız zaman bu kanı biz temizleriz. Nefes verirken de karbondioksitçe zengin olan bu karbondioksiti de havaya veririz. O halde tekrar söylüyorum, önemli. Not alın, bir yere yazın, altını çizin. Kitaptan çalışıyorsanız, notlardan çalışıyorsanız. Bakın, atar damarlar temiz kan bulundurur ifadesi doğru. Ama atar damarlar kesinlikle temiz kan ifadesi bulundurur derse kesinlik ifadesinde yanlış. Çünkü tüm ya da tüm atar damarlar temiz kan taşır derse yanlış. Neden?
Ya çünkü akciğer atar damarı kirli kan taşıyor. Bu aklınızın bir köşesinde mutlaka kalsın. Önemli gördüğüm için bakın 3-4 defa söyledim, tekrar ettim. Şimdi yapısına bakalım. Atar damar, toplar damar, kılcal damar. Yapısını buraya yazmadan önce dikkat ederseniz şimdi atar ve toplar damarlar genel olarak tabakalaşma bakımından, yani tabaka bakımından birbirlerine benziyor. Bakın her ikisinde de endotel tabakası var. Bir düz kas tabakası var. Bağ doku var. Elastik lif var. Demek ki atar ve toplar damar birbirine benziyor. Kılcal damarda sadece endotel tabakası bulunacak. Yani şöyle diyebilirsiniz. Bakın atar damar en içte bir endotel tabakası var. Ondan sonra etrafını saran atar damarda ne vardı? Düz kas tabakası, yani kas tabakası, kaslı tabaka var. Tabaka düz kastan yapılı. Onun etrafında saran bir de ne var? Bağ doku var. Aynı şekilde toplar damarda da endotel var. Bakın kaslı tabaka var. Düz kas tabakası var. En dışında bağ doku var. Gördünüz mü? Peki hocam benzerlikleri bu. Farklılığı ne derseniz, yani çok istisna, yani sorulur mu bilmiyorum ama farklılığı şunu bilin. Bakın atar damarda bulunan elastik lif sayısı daha fazladır. Daha fazla bulundurur. Daha fazladır. Sebebi niye? Sebebi yüksek basınca gerilmeye dayanması lazım. Atardaki yüksek basınç. Atardaki yüksek basınca dayanıklı olması gerekir. Dayanıklılık için. Dayanıklılık için. Tamam mı? Tekrar söylüyorum. Atar ve toplar damarda 3 tip tabakalaşma var. En içte endotel tabakası, onun üstünde düz kas tabakası, kaslı tabaka, bir üstünde de en dışta da bağ doku var. Ve aralarındaki fark ne derseniz, bakın elastik lif sayısı atar damarda fazla, çünkü basınca dayanıklı olmak zorunda. Atar damarda kan basıncı en yüksek. Neden? Ya kalpten çıkıyor, yani kalbin pompalandığı yerde atar damar, aortu düşünün. Atan ana atar damar kalp hızlıca baskı yapıyor ve büyük bir basınçla kanı atar damara gönderiyor. Yani o damarın elastik lifi, yani elastik lif sayısı fazla olacak ki o basınç anında gerilsin. Tamam mı? Yani mantığını kavrayın. Kılcal damara geçtiğimiz zaman kılcal damarda tek bir tabakadan bahsedeceğiz. O da ne? Endotel tabakası.
Tabakası. Ya bunun etrafında, yani bunun etrafında bir bazal membran var aslında. Bazal bir zar var. Yani şunun etrafında, endotel tabakasının etrafında bir bazal membrandan bahsedilir. Bazal membran, bazal zar. Yani sadece tek bir tabaka gibi düşünüp de bu tabakanın sanki böyle dayanıksız olduğu olmuş gibi düşünmeyin. Aslında bir etrafında bir bazal membran kaplı. Ama soru değeri yok. Yani endotel tabakasından oluşturduğunu bizim için önemli olan kısım bu. Niçin bu peki tek tabaka da toplar ve atar damar çok tabaka? Bakın tek tabaka ezberlemeyin. Tek tabaka olmasının bir nedeni var. Nedeni. Bir düşünün. Bakın ben yukarıda size ne dedim? Nedenini madde alışverişi. Madde alışverişinin olabilmesi için, bilmesi için tek katlı bir tabakaya ihtiyaç var. Tabaka olmalı. Tamam mı? Bu halde toparlayalım. Bakın atar damar, toplar damar, kılcal damar, 3 damardan bahsettik. Atar damara, arter, toplar damara, vena, ven, kılcal damara, kapiller ismi verildiğinden bahsettik. Atar ve toplar damarlar 3 katlı bir tabakalaşmasından olduğunu söyledik. En içte endotel, onun üstünde düz kas tabakası, kaslı bir tabaka ve onun en üstünde bağ dokudan bahsettik. Aralarındaki fark ne? Atar damarda daha fazla elastiklik bulundurur. Niçin? Yüksek basınca dayanması için. Bitti. Kılcal damarlar endotel tabakası içerir. Etrafında bir bazal membran var. Soru değeri çok önemli değil. Yok dedim. Bilin diye söyledim. Endotel tabakasının yani tek katlı tabaka olmasının sebebi kılcal damarlarda ileride bahsedeceğim. Starling hipotezi dediğimiz bir hipotezle kılcal damarlarla hücreler, dokular arasında madde alışverişi gerçekleşti. Yani besinlerin alışverişi, alınması, atıkların atılması işte bu kılcal damarlar vasıtasıyla gerçekleştirilecek. Tamam mı gençler? Bura bizim için önemli. Öyle bir çizelim. Başka ne dedim bir de? Bak şuraya not demiştim. Yukarıda da yazmıştım. Atar damarlar, atar damarlar temiz kan taşır. Temiz kan taşır. İstisnası akciğer Atar damarı kirli kan taşır. Ya mantığını düşünün zaten. Akciğere atan kan, akciğere gönderilen kan temizlenme ihtiyacı duyacak ki kirli kan taşıyor. Tamam mı? Bakın tekrar söylüyorum. Burada da toplar damarlar kirli kan taşır. İstisnası ne hocam? İstisnası akciğer toplar damarı ne taşır? Temiz kan taşır. Niye? Akciğerden toplanan kan demek. Akciğerden topladığın kan nefes almıştırsın, temizleyip nereye getirmiştin? Kalbin sol tarafına, sol kulakçığına getirmiştirsin. Tamam mı? Bakın. Kılcal damarlarda bileceğimiz en önemli özellik madde alışverişi. Alışverişinin yapılmasını sağlar. Bakın yazım biraz kötü. Yazıma takılmayın. Siz böyle kendinize göre notlar alın. Tamam mı? Yani atar damar, toplar damar, kılcal damar bizim için bilmemiz gereken bu özellikleri bilirseniz sizin için iş görür. Bir de şunu unutmayın. Bakın kalbin kulakçıkları daima ne ile gelir? Toplar damar. Bak kalbin kulakçıkları kulakçıklarına toplar damarlar bağlanır. Toplar damarlar bağlanır. Yani toplar damarlar gelir. Bakın kalbin karıncığından ise atar damarlar çıkar. Atar damarlar çıkar. Yani belki böyle bağlantı kısımlarını da sorabilirler. Mantığını kurun. Mesela sol taraf, soldaki o oksijen, temiz kan. Şimdi temiz kan nereden gelecek? Sol kulakçığa, akciğer toplar damarla. Bakın kulakçığa toplar damar var. Sağ tarafta üst ana toplar damar, alt ana toplar kirli kan geldi. Nereye? Sağ kulakçığa. Kulakçıklara ne geldi? Toplar damar. Karıncıkların kasılmasıyla sağ taraftaki kirli kan nereye gönderilecek? Akciğere. Akciğer atar damar. Bak atarla çıktı. Sol karıncıkta temiz kan. Aort ana atar damarla vücuda dağıldı. Tamam. Ezberleme. Böyle bir iki defa kendinize böyle yorum, mantık çizerseniz kalbi oturtursunuz.
Şimdi toplar damardaki kanın kalbe dönüşünde etkili olan faktörler. Ha, yukarıya şunu da yazayım. Bak şunu da yazayım. Şurada dikkatini çektim bilmiyorum da bakın şurada bir kapakçık ifadesi var. Ya biz kalbi anlatırken hani atrioventriküler kapakçıklar vardı. Biküspit, triküspit diye. Biküspit sol tarafında, triküspit sağ tarafında kulakçıkla karıncıklar arasında bağlantı sağlıyordu. Ve atar damarlarda da akciğer atar damarında pulmoner kapakçık vardı. Yani atar damarın o çıktığı yerde semilunar yarımay kapakçığı vardı. Sol tarafta da aort kapakçığı vardı. Yani o da bir semilunar yarımay kapakçığıydı. Dikkat ederseniz akciğer atar damarı hariç. Bakın akciğer atar damarının çıktığı yerde ne var? Kapakçık var. Akciğer atar damarı hariç atar damarlarda kapakçık yok. Bakın atar damarlarda o halde şunu da yazalım. Hatta birazcık görsellik olsun. Kırmızı. Atar damarlarda kapakçık bulunmaz. Ama hangisi hariç? Akciğer atar damar hariç. Niye? Akciğer atar damar sağ karıncıktan çıkarken semilunar kapakçık vardı. Bakın toplar damarlarda kapakçık bulunur. Şimdi sebebi şu. Kapakçığın bulunduğu yerler. Bakın kapakçık bulunur. Her toplar damarda bulunur ifadesi yanlış. Bakın her toplar damarda kapakçık bulunur ifadesi. Bulunur ifadesi yanlış. İfadesi yanlış. Neden hocam yanlış? Neden? Bakın kalbin yukarısında kalan kısımdan kalbe gelen kanın taşındığı toplarda kapakçık bulunmaz. Kapakçık yoktur. Çünkü yer çekimi kuvveti var. Yer çekimi kuvveti var. Ne dediniz hocam? Bakın mantığını kavrayın.
Şimdi bizim başımızda, bakın beynimizin başımızdan toplarda şu kısımdan gelen toplar damarda kapakçıya ihtiyaç yok. Kan zaten akar. Yani ne yapar? Bakın bu şekilde aka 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 gelir gelir, kapakçıya ihtiyaç duymazsın. Zaten mesela beyninize kan gitmediği zaman hani bayılırsınız ya, işte bayıldığınız zaman mesela yere yattığınız zaman işte o anda kan yatay olarak temiz kan beyin tarafına gider. Aslında bayılma sizin ayılmanızı sağlayacak bir mekanizma. Öyle düşünebilirsiniz, tamam mı? Yani keyfi olarak vücut hiçbir zaman bayılmaz. Hani hastalık durumu, bazı istisnai hastalıklar hariç. Peki kılcal damarlarda kapakçık bulunmaz. Kapakçık yok. Madde alışverişinin olduğu yerde kapakçığa ihtiyaç yok. Zaten burada hız da az. İleride hız karşılaştırmasında bunlardan bahsedeceğim. Şimdi şöyle mantıken bir düşünün. Tamam. Kalbimizin yukarısında beyin kısmından, kafadan, işte şu omuzlarımızdan gelen kısımlarda toplar damara yer çekimi kuvvetiyle kan direkt kalbe gelmesini sağlıyor. Okey. Aşağıda olan kanın, mesela bacaklardan gelen kanın yukarıya çıkması için bazı mekanizmaların görev alması lazım ki kanın pompalanması lazım. Yani aşağıda bir hidrofor gibi bir olayın olması lazım ki kan aşağıdan yukarıya yer çekiminin zıttı yönde hareket etsin. Şimdi bunun için işte özellikle biz hareket halinde iskelet kasları kasılıp gevşemesi, kasların baskı yaparak damarlarını sıkıştırmasıyla toplar damardaki kapakçıkların açılıp kapanmasını sağlayarak kanı yukarıya doğru, yani yer çekimi yönünün zıttında hareketi sağlar. Ne demek istiyorum? Şöyle. Şimdi normalde şu kapakçık kapalı, değil mi? Bak kapakçık kapalı. Sen hareket edince kaslar burayı kastığı zaman şu kapakçık kapalı olduğu için bakın kanın geriye geçmesi engelleniyor. Yukarıdaki kapakçık buraya baskı yapınca bu kanın sıvısal baskısıyla şu kapakçık açılıyor ve hop kan yukarıya doğru çıkmaya başlıyor. Tamam. Yani sen hareket ettikçe bu şekilde pipet gibi bastır bastır yukarı atıyor. Bastır yukarı atıyor. Bastırıyor. Şimdi kapakçık, şu kapakçık, şuradaki kapakçık kapanıyor tekrar. Kapandığı için kan geriye gitmiyor. Ve böylece hareket halinde emme basma tulumba gibi kanı kalbe doğru pompalamış sağlıyor. Sadece bu mu? Hayır. Bakın kulakçıkların, şimdi kulakçıklar, elime bakın. Şimdi kulakçıklar şu şekilde kulakçık düşünün. Kulakçıklar gevşediği zaman içeriye bir emme kuvveti oluşturuyor. Bakın gevşek, yani kana diyor ki bakın benim içeriye gelecek kana ihtiyacım var diyor. Emme kuvveti oluşturuyor. İşte bu kulakçıkların gevşemesi sırasında oluşan emme basıncı da aşağıdaki kısımdan ya da yukarıdaki kısımdan gelen toplar damarlarda kanın akışını, kanın hareketini sağlayan bir mekanizma.
Göğüs kafesindeki basınç değişiklikleri. Şimdi sen nefes alıp verince göğüsün içerisindeki, yani akciğerlerin içerisinin gerilmesi, göğüsteki basınç değişiklikleri de bu kalbin, yani toplar damarda kanın hareketinde etkilidir. Atar ve kılcal damarların içindeki kanın itme basıncı. Yani kan sıvı, yani şu adezyon kohezyon kuvveti gibi düşünüp birbirlerini çeke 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 itme basıncı, arkadaki kan iterek yukarı doğru gönderecek. Vücudun üst bölgesindeki toplardan yer çekimi kuvveti, yukarıda bahsettim. Kalp seviyesinin altında kalan toplar damar çoğunda kanın geriye karşı yönelik tek yönlü kapakçıklar bulunur. Ki zaten bu kapakçığın bozulmasıyla varisler dediğimiz şu damarların böyle dışarıya doğru bacaklarda görünmesi sağlayan olay meydana gelir. İşte bu kapakçık bozulmasından kaynaklı bir durum. Şimdi gelelim kılcal damarlara, kapillere. Genellikle atar damar ile toplar damarlar arasında bulunur. Niçin genellikle dedim? Bakın atar damar toplar damar arasında bulunur ama böbrek boşaltım sistemine gelince böbrek nefronunda glomerulus kılcallarından bahsediyor. İki atar damar arasında yer alır diyeceğiz. Bakın şu glomerulus kılcallarının bir görüntüsü. Getirici atar damar var. Bir de götürücü atar damar var. Ve şunlar da kılcal damarlar. Kılcallar. Gördünüz mü? İki atar damar arasında. O halde genellikle atarla toplar damar arasında bulunur diyeceğiz. Yani mesela tüm kılcallar atar ve toplar damarlar arasında bulunur ifadesi yanlış olur. Tek katlı yassı epitel dokudan oluşur dedik. Endotel üzerinde bir bazal membran vardı. Kan ile doku arasında madde alışverişi sağlar dedik. Tek tek bakımda çapları en küçük olan en ince olan damarlardır. Bunların çapları ki en incedir. Çapları en geniş olan toplar damar. Bak çap olarak şöyle diyelim. Buna ileride bahsedeceğim toplar, atar, büyüklük bakımından kılcal şeklinde sıralayabilirsiniz. Kan akışının en düşük olduğu damardır. Bak kan akışı hızı da kalpten çıktığı zaman atar. Bakın atarda daha fazla. Kanın akış hızı. Daha sonra bunu grafikte bahsedeyim. Yani grafik kısmında daha iyi anlayacaksınız. Şimdi hiç kafanızı karıştırmayalım. Kan akışının en düşük olduğu, akışın hızının en düşük olması lazım. Çünkü madde alışverişi var. Şimdi bu kadar bilin. Madde alışverişinden dolayı. Toplam çap alanı en geniş olmasından dolayı kan akışı hızı en yavaş olan damardır. Yani toplam çap alanı ince ince damarlar olduğu için bunu ileride bahsedeceğim, çap alanına karşılaştıracağım için. Bakın çok sayıda kılcal damarlar olduğu için bunların çap alanı daha fazla olacak. Vücudun her tarafında kılcal damar yumağı var. Çap alanları büyük olmak zorunda. Tamam mı? Şimdi kılcal damarlarla ilgili bu. Doku hücreleriyle kan arasında madde alışverişi sağlar söylemiştik. Starling hipotezinden bahsedeceğim. Kapakçık bulunmadığını yukarıda söyledik. Kan basıncı toplar damarlardan fazla, atar damarlardan azdır. Yani kan basınç sıralamasını nasıl derseniz basınç sıralaması. Bakın atar, Ondan sonra kılcal, sonra toplar. Yani bu da mantıken şöyle, pompanın olduğu yer kalp. Kalpte ilk çıkan atar. Atardan sonra kılcal geliyor. Bakın basınç azalıyor. Toplarda gittikçe daha da azalıyor. Basınçta da bu durum var. Kılcal damarların yapısı, bakın bağ doku yoktu. Düz kas taşımıyordu. Sadece tek katlı yassı epitel tabakasından oluşuyordu. Bunun amacı da madde alışverişiydi. Yukarıda bahsettim ilk dakikalarda. Genel olarak o halde şunu diyelim. Genel olarak kanın damar içerisinde hareket etmesi sağlayan faktörlerini karıncıkların kasılması. Atar damarında hareketi sağlıyor. Kulakçıkların gevşeme sonucu emme kuvveti. Tamam. Atar ve toplar damarlar düz kaslar. Bunlar da bir harekete etkili var. Çünkü düz kasların kasılıp gevşemesi de bir hareket sağlayacak. İskelet kasların kasılıp gevşemesi. Özellikle toplar damarlarda hareketten bahsetmiştik. Soluk alma göğüs başı iç basıncın azalması. Soluk aldığın zaman iç basıncın azalmasına bağlı olarak burada damarlarda kan hareketinde etkisi var. Yer çekimi kalbin yukarısında olan kısımlarda. Toplar damarda bulunan tek yön açılan kapakçıklar. Bunlar da damarın hareketine sağlanan faktör olarak belirttik. Bakın çok hızlı bir tekrar yapıp videoyu bitireceğim. Uzatmayacağım. Şimdi damarlardan bahsettik. Atar damar, arter, toplar damar, ven, vena, kılcal damara, kapiller dedik. Şimdi atar damar, toplar damar, kılcal damarlar arasında doku tabakalaşma farklılaşmasında atarlarla toplar damar 3 tabaka var dedik. Endotel, kaslı tabaka, bağ doku. Aralarındaki fark neydi? Elastik lif atar damarda daha fazla. Çünkü basınca dayanıklı olması lazım dedik. Kılcal damar tek tabakadan, endotel tabakası sonuçta sebebi madde alışverişinin rahat gerçekleştirilmesi. Atar damarlarda genellikle temiz kan taşınır. Akciğer atar damarı hariç. Akciğer atar damarı vücudun sağ tarafında sağ karıncın kasılmasıyla akciğerde kanın temizlenmesi için giden kirli kanı bulunduran damardır. Şimdi toplar damarlar genellikle kirli kan taşınır. İstisnası akciğer toplar damarı. Akciğerden topladığımız kan artık temizlenmiş kandır ve vücudun sol kulakçık tarafına, kalbin sol kulakçık tarafına gelir. Madde alışverişi yapılmasını sağlar demiştik kılcal damarda ve kapakçık yok. Toplar damarda kapakçık var. Her toplar damarda kapakçık bulunur mu? Hayır. Mesela vücudun üst tarafındaki toplar damarda yer çekimi kuvvetinden dolayı kapakçığa ihtiyaç yok dedik. Atar damarda kapakçık bulunmaz ama akciğer atar damarı hariç. Bakın orada kapakçık var. Semilunar kapakçık, yarımay kapakçık dediğimiz. Ya bunlar da semilunar kapakçık, yarımay kapakçıktır. Toplar damar etrafı saran iskelet kastan kasılıp gevşeme sırasında damara sıkıştırması, kanın hareket etmesi, göğüs kafesindeki basınç değişikliği, atar kılcal damara itme basıncı, işte yer çekimi kuvveti, tek yönlü açılan kapakçıklar vesaire, bunlardan bahsediyor. Kılcal damarlar genellikle atar ve toplar damar arasında bulunur. Ama böbrek nefronunda glomerulus kılcallar iki atar damar arasında bulunur. Böbreklerden bahsedeceğimizi söyledik. Şunları okur geçersiniz. Bunları zaten yaparsınız. Şu genel olarak damar içinde hareket etmesi sağlayan karıncık kasılması, kulakçıkların emme kuvveti, atar damar toplardaki düz kaslar, iskelet kasların gevşemesi, soluk alması sırasında göğüs boşluğunun iç basıncının azalmasından bağlı olarak emme kuvveti, yer çekimi, toplar damarlar tek yönlü açılan kapakçıklar kanın damar içinde hareket etmesi sağlayan durumdur. Yani sizin Atar, toplar ve kılcal damarlarla ilgili bilmeniz gereken bunlar gençler. Diğer bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.